Merhaba arkadaşlar, Lazanya yapımı için ilk olarak bir tavaya üç yemek kaşığı sıvı yağ döküyoruz. Sıvı yağ iyice kızdıktan sonra ben büyük bir tane soğan doğradım. Siz isterseniz iki küçük soğan da doğrayabilirsiniz. Soğanınızın boyutuna göre değişebilir. Daha sonra bu soğanlar iyice pembeleştikten sonra da kıymamızı ekleyeceğiz. Kıymamız dört yüz gram yeterli olacaktır. Evet, soğanlarım istediğim kıvama geldi. Şimdi kıymamızı ekleyelim. Evet, kıymamız iyice kahverengi rengi olana kadar karıştırıyoruz. Ara ara karıştıralım ki yanmasın. Evet, kıymalar istediğim kıvama geldi. Artık domateslerimize geçebiliriz. Kabuğu soyulmuş iki adet domatesi küp küp doğradım ve bu karışıma ekledim. Önce domatesi ekliyoruz, daha sonra salça ekliyoruz. Çünkü domatesler iyice yumuşasın. Bunu da yine ara ara karıştırmayı unutmuyoruz. Evet, ben iki kaşık domates salçası ekledim. Daha sonra bir buçuk su bardağı kaynar suyu bu karışıma ekliyoruz. Bu şekilde bir süre karıştırıyoruz ve suyunu yani bayağı çekmesi gerekiyor. Bu aşamada tuzunu da ekleyebilirsiniz. Tuzunu ben göz kararı koydum. Kıymalı harcım bayağı istediğim kıvama geliyor. Bunu yaptıktan sonra ocağın altını kapatıp beşamel sosuna geçeceğiz. Bu şekilde çok sulu bırakmayın. Biraz suyunu çekmiş olsun. Şu an benim istediğim kıvama geldi ve ocağın altını bu şekilde kapatıyorum. Lazanyalar için şu kıvam gayet iyi. Şimdi geçelim beşamel sosuna. Beşamel sosu için bir tencereye iki yemek kaşığı tereyağı koyuyoruz. Dolu dolu koyabilirsiniz. Daha sonra bu tereyağları eridikten sonra da yarım su bardağı un ekleyeceğiz. Tereyağların iyice eridiğinden emin olalım. Evet, unumuzu da ekledikten sonra bu ikisini bir güzel karıştırıyoruz. Daha sonra bu aşamada üç su bardağı sütü ekliyoruz. Ve devamlı karıştırıyoruz ki dibi tutmasın. Zaten bir süre sonra muhallebi kıvamını alacak. O kıvamı alana kadar da karıştırmaya devam ediyoruz.
Bu karışımımız göz göz olduktan sonra bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Daha sonra beşamel sosumuzu kapatıyoruz ve lazanyayı yapıma geçiyoruz. Bir borcama, benim küçük dikdörtgen bir borcam, kıymalı harcımızı koyuyoruz. Daha sonra üzerine beşamel sosu döküyoruz. Daha sonra da lazanya üzerine koyuyoruz. Bu şekilde hep sıralıyoruz. Kıyma, beşamel sos ve lazanya. Ben lazanyaları borcama sığsın diye kırdım. Siz de artık borcamınızı istediğiniz gibi dizebilirsiniz. Ben bu şekilde dizdim. Bu şekilde kıymalı harcınız bitene kadar yapabilirsiniz. En üst kata geldiğimizde de en üst kata geldiğimizde de beşamel sosu bol bol döküyoruz. En sonki katımızda kıymalı harcı koyduktan sonra kalan bütün beşamel sosunu koyabilirsiniz. Bol bol yapabilirsiniz en üst katta. Daha sonra ben dilimlenmiş kaşarları koydum fakat siz isterseniz rendelenmiş kaşar da koyabilirsiniz. Ben kestiğim kaşarları rastgele koydum. Kaşarlar her şekilde eriyeceği için sıkıntı olmayacaktır. Kaşarları da koyduktan sonra önceden ısıttığım yüz doksan derecelik fırında kaşarlarım iyice eriyene kadar pişiriyorum. Bu şekilde afiyet olsun.